Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sezon bir bölüm bir. İşte oyun oynuyoruz, hayatta kalma ve Minecraft oyununu tüm hızlığıyla bitirmeye çalışacağız. Mesela yüksek bir yerden atlıyoruz, hasar almıyoruz. Boğulunca hasar almıyoruz. Öldüğümüzde envanterimizdeki eşyalar kaybolmuyor. Ateşte yanmıyoruz ve fazlası. Ve hadi oyunumuza geçelim. Bu arada ne diyeceğim? Çok ses yok çünkü videolarımda çok azıcık ses olsa bile çok ses geliyor. Tamam, şimdi boş yapmayalım ve ilk işte tahtamızı kıralım. Diyor ki bununla kömür yapabilirsin, fırın falan filan işte. Siz yukarıda görüyorsunuz. <coughs> Biraz hastayım. Genelde her gün hastayım da bu kadar değil. Hasta derken yani bu korona yanısına bir, ta, bir de hepatit denilen bir çocuk hastalığı geldi ve maymun çiçeği. Yani insanlar gerçekten çığırından çıkıyor. İnsanlar bu kadar günahkar olmasaydı belki böyle hastalıklar gelmeyecekti. on tane oldu bence yetmez mi? Yeter. on iki. Bir tane var mı daha? Yok, güzel. Şimdi ha bak, güzel bir yerde bulduk. Aynen. Hayvanlar gelmesin su içmeye buraya. Yok daha neler. O ne lan? Suyun altına mı yapsak evimizi? Anam. Gel.
Gel. Aynen. Seni al. Yanlış koyduk. Aynen. İkiye bas ve vur. Şimdi otuz bir şaka mısın? otuz iki. Kendimize bir kılıç yapalım. Kendimize bir balta yapalım. Ve ne yapsak başka? Başka bir şey kaldı mı? Aynen kaldı, kazma. İşte bu. Hadi bakalım. Bir şeyler yapıyorum. Hadi bakalım. Oğlum koşsana salak. O bir sürü domuz var. Gelsene, ne kaçıyorsun gerizekalı. Oha, üç tane et çıktı. Trilyonda birmiş, öyle duydum. <laughs> Biraz sessiz video olabilir. Bilen bilir, kanalımda düzenli yerine hüzenli, güzenli, hüzenli. D ile değil G harfiyle güzenli değil düzenli. Öyle mi? Kanalımda şöyle bir video var. Güzenli video gelecek diye. Düzenli yazamamışım. Güzenli yazmışım. Evet. Bunları yememiz için hmm, taş lazım. Yani fırın lazım. Fırında taştan alıyoruz. Bakalım burada daha neler varmış. Oyunun belki sesi çok az geliyordur. Ben şu an bilemem. altı, sekiz, dokuz, yok sekiz olunca aynen.
Şimdi de kömür lazım. Arkadaşlar bir şey. Ben bunu burada bırakmam. Evet, kazmamızı yaptık. Vur. Vur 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 vur. Anam. Yoksa dört tane mi? Aynen. Yok artık. He. Tamam ya. Hmm, kömürümüzü de bulduk. Bayağı kömür varmış. Bu da mı kömür? Videonun bir yavaştan sonuna geliyorsa ha. Mağarada bir anda Herobrine çıkıyormuş. Ne oluyor lan diye. Kim kazıyor mağara? Ha, gördüm, demir var. Gözümde hiçbir şey kaçmaz diyemem. Belki kaçar. Buraya kadar izlediysen bir abone olup like at. He? Ne dersin? Teşekkür ederim. Gerçi atmamışsındır da. Veya abone de olmamışsındır. Can sağ olsun. Belki bir gün büyüyünce uzan olursun diyelim. Yani videodan çıkıyorsan bir gün inşallah görüşürüz. Birdenbire madenci yorgunluğu geliyormuş. Ha, çıkalım buradan. Crafting table'ımız burada. Koş koş koş. Kürek yapmamışız.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Ama geldik desem az olur. Yalan olmaz. Şöyle güzel bir bitiriş yapalım. Her gün gelir inşallah videosu. Bir şekilde haftada bir de gelebilir. F beşe basıyoruz. Kafamızı görüyoruz. F beşe bak basıyoruz. Suyun altından ee, çubuk ile bizi kendimizi görüyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Abone olup like atın. Sizi çok seviyorum ve bye bye.